Selamun aleyküm arkadaşlar. Merhabalar olsun. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Günaydın olsun. Cenab-ı Mevlam hepinize sağlıklı, mutluluğu günler nasip etsin arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisiniz. Ben bugün mehdi yapacağım. Onun tarifini vereceğim. Mehdinin. O da çok güzel oluyor. Çocuklarınız hani heveslendiği zaman anne bugün ne yaparsanız onu yapın, yedirin. Değişik bir menü arkadaşlar. Onun tarifini vereyim sizlere. Bugün de böyle başlayalım. Hep beraber. Şöyle. Burada 2 kiloya yakın kıyma var. 3 adet yumurta. Bir çorba kasesi galeta unu. Tuz, kimyon, kekik, karabiber, kırmızı pul biber. Biraz da şey koyacağım içerisine. Kırmızı toz biber koyacağım. 4 adet soğanım var. Bir baş sarımsak. 10 tane de yufka. Yufkalarım çok ince. Mahalleden alıyorum arkadaşlar. Mahalledeki yufkacıdan. Şöyle yapayım. Şimdi soğanlarımla sarımsakları rendeleyeceğim kıymanın içerisine. Soğanı çok koymamın sebebi hem lezzet verir hem de güzel bir aroma veriyor. Yumuşak ediyor içini. Bir de bereketli olsun. Hani çok soğan kıymayı bereketlendirir. Sıkmaz, serbest tutar. Galeta unu da koyduğum için onun için biraz bol olsun. Burası iş yeri olduğu için malzemeyi fazla koymak gerekiyor. Onun için ben biraz malzemeyi fazla koyuyorum. Herkese yesin. Çünkü çalışan arkadaşlarımız aç kalmasınlar. Şunları ben hep rendeleyeyim. Soğanla sarımsağı rendeledim. Şöyle bir yemek kaşığı da toz pul biber koydum. Toz biber koydum kırmızı. Ben bunları güzelce yoğurayım.
Yoğurmamda hep birbirine baharatı, soğanı, sarımsağı geçsin arkadaşlar. Ondan sonra yapım aşamasına geçeceğim. Beyti kebabımın kıyması hazır arkadaşlar. Güzelce yoğurdum. Tamam, biraz dinlensin. Sonra yapmaya başlayacağım. Şöyle kenarda. Beyti kebabı çok güzel oluyor. Umarım sizler de beni izleyip yapabilirsiniz. Şöyle bir su bardağı yağ aldım. Yufkaları yağlamak için arkadaşlar. Ben su koymuyorum. Süt koyuyorum. 2 su bardağı da süt. 2 su bardağı tam dolmadı. Biraz yarım, üstüne su koyacağım. Üzerine su aldım. Ben az da kırmızı toz biber koyacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı. Bunu güzelce harmanlayayım. Ben böyle yağlayacağım yufkaları ki daha böyle renk olaraktan süt de güzel bir aroma verir, tat verir. Onun için süt koydum ben arkadaşlar. Siz su koyabilirsiniz. Ben sütle ıslatacağım. Şöyle fırça yardımıyla. Yufkamı şöyle açtım. Her tarafına gelecek şekilde ıslatıyorum sütle. Bolca ıslatmamız gerekiyor ki yufka çabuk kurumasın, nemli kalsın. Şöyle burasını üzerine katlıyoruz. Şu köşelerinde hafif içe doğru katladıktan sonra kıymamızı şerit halinde uzatıyoruz. Şöyle. Çok da kalın koyduğumuz zaman içi pişmez.
Hafif bir şekilde. Şöyle koyduktan sonra üzerine katlayıp yuvarlayarak yuvarladıktan sonra dilim dilim keseceğiz. Şöyle dilim dilim ikişer parmak genişliğinde beyti kebabımızı kesiyoruz. Kestiklerimizi fırın tepsisine dizeceğiz. Aynı ikinci yufkayı da aynı şekilde önce ıslayacağız şöyle. Fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde. Şu ucunu yine şöyle üzerine alıyoruz. Kenarlarında hafif dörder parmak eninde şöyle içe doğru kıymayı yine şöyle elimizde rulo şeklinde uzatarak çok kalın değil, çok da ince değil arkadaşlar. Çok kalın olursa içi pişmez. İnce de olursa pek güzel olmaz. Tam ortası. Şöyle yine buranın üstüne alıyoruz şöyle bir katını yuvarlayarak getiriyoruz. Aynı iki parmak arayla kesiyoruz.
Tepsinin içerisine diziyoruz. Şu katlar içe gelsin. Açılmasın pişerken şu iç tarafa gelsin. Bakın arkadaşlar. Beyti kebabımı yaptım. Şimdi fırına vereceğim. Tamam. Böyle seyrek dizmeniz lazım. Eğer sık dizerseniz o beyti kebabınız hamur gibi olur. Güzel olmaz arkadaşlar. Beni gibi böyle seyrek dizin. Bu tepsi tam 8 yufka aldı. 2-3 parça da kaldı. Bu dışarının sesi de hiç bitmiyor. Şimdi bunun kenarlarına ben 2 bardak kadar sıcak sıvı yağ koydum. Şöyle süreyim. Hani kurumasın, güzel kızarsın. Mutlaka böyle seyrek dizerseniz beyti kebabınız hamur olmaz arkadaşlar. Hep aralardan da kızarma olur. Onun da püf noktasını söyleyeyim. Çünkü bazı beyti kebapları hamur oluyor. Neden oluyor? Sık döşendiği için. İçindeki kıyma boğuluyor, sıkılıyor. Ondan güzel pişmediği için. Şimdi ben bunu 200 derece fırınıma koyacağım. Kalan 2 yufkayı da 10 yufkaydı. 2 yufkayı da ufak bir borcama dizeceğim. Sonra sosuna geçeceğim. Ben bunu fırına veriyorum. Bakın. Şimdiyken nefis görünüyor. Bak ne kadar seyrek dizdim arkadaşlar. Aynı böyle seyrek dizin. En alttan ikinci kata koydum. Kalanlarını şöyle bir ufak borcama dizeceğim. Çünkü hepsini yapmam lazım. Burası iş yeri olduğu için ancak yeter arkadaşlar. Bunu kaldırırsam yetmez. Mecbur dizmem lazım. 2 yufkam kaldı. Zaten 10 taneydi. Bakın arkadaşlar, bunu da böyle yaptım. Bu kadar çıktı. Görüyor musunuz ne kadar lokum gibi görünüyor. Bunu da böyle çok seyrek dizemedim bunu. Biraz seyrek dizdim. Çünkü kalmasın diye.
Şurada yine bak yarım kiloya yakın kıymam kaldı. Demek ki 15 yufka ya 13 yufkaya gidermiş. Bu da kaldı arkadaşlar. Göstereyim hani. Birden çok koyarsınız çok kalır. Bir kilodan bile 6-7 yufkaya yetiyor. Malzemesini bol koyarsanız soğanını, kalete ununu. Onun için kıymam kaldı. Şöyle bir dolu kaşık. Şimdi sosunu yapacağım. Dolu kaşık tereyağı. Bir 20-20 gram gelir. Onu ocağın üstüne aldım. Şöyle bir kaşık biber salçası, domates koymayacağım arkadaşlar. Bir kaşık da normal salça. Şöyle tabakta göstereyim ayarını. Her zaman için ayarını göstermemiz lazım. Hani karıştırmayın diye. Şöyle görüyorsunuz. Bakın. Bir kaşık biber salçası, bir kaşık da domates salçası. Çok az da pul biber koyacağım. Az tuz koyacağım arkadaşlar. Yağım erisin. Şöyle zaten o fırında pişiyor. Bu da burada beklesin. Yağını da yapayım. Sonra da yoğurdunu hazırlayacağım. Ben sarımsak koymayacağım. Çünkü köftenin içine sarımsak koyduğum zaman yeterli. Yoğurduna koyarsam hani buradakiler arkadaşlar fazla yemiyorlar. Ağzımız kokar diyorlar abla. Onun için sarımsak koymuyorum iş yerlerinde. Ben evde olsa evde koyarım. Salçayı koydum, kavruluyor. Şöyle bir baharat kaşığı biber, çok az da tuz. Bunu iyice ben kavuracağım, suyla açacağım. Bu sos güzel oluyor. Eğer çok kavurursanız salçayı, sosunuz çok lezzetli olur. Domatesleriniz çiğ kokmaz. Zaman salçanız çiğ kokmaz arkadaşlar. Onun için ben biraz fazla kavuruyorum. Soğuk suyla açacağım. Çürütmesin. Böyle kaymak gibi olsun. Özlü özlü. İyice kavruldum. Bakın iyice kavruldu salça. Soğuk suyla açıyorum. Soğuk çeşmeden. Sıcak su koyarsanız diyorum ya salçanız çürüyebilir. Böyle kaymak gibi olmaz. Ben sulu yapıyorum. Sulu çok güzel sos oluyor. Katı yapmıyor. Buna da en sonra kapatırken nane. Kuru nane koyacağım içerisine. Bu şimdi böyle bir kaynasın arkadaşlar. Bakın kaynıyor. Bir 5 dakika kaynatacağım.
Tamam.
Şöyle bir kaşıkla nane.
Tamam. Sen diyorsun ki şimdi akşam.
Bakın. Beyti kebabım fırında kızarmaya başladı. Şöyle görüyorsunuz. Yüzü çıtır çıtır kızardı. İyice kızartacağım arkadaşlar. İçindeki kıyma güzel pişsin. Nefis gibi gözüküyor. Bakın arkadaşlar. Çok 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 güzel oldu. İnan ki. Bakın. Ne kadar güzel oldu. İşte böyle kızarırsa içi hamur olmaz. İçi pişmiş olur. Kıyma çiğ kalmaz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi bunu da bir servis yapayım. Bakın çıtır çıtır. Siz de sesi duyuyorsunuz. Şimdi bunun üzerine ben yoğurt. Şöyle. Yoğurdu kalın tuttum. Çok inceltmedim. Yumuşatmasın. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi üzerine sos. Bakın. Beyti kebabımız hazır. Umarım sizler de yaparsınız arkadaşlar. Yaparsanız çok güzel oluyor. Deneyin. Allah'a emanet olun. Songül şefinizi unutmayın. Yorumlarınızı, desteklerinizi sık sık bekliyorum. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sıkıntılarınızı gidersin.